Bir insana bir faziletli amel hakkında bir rivayet, hadis, rivayet neyse büyüklerden, sahabeden, tabiinden, evliyadan, ulemadan ulaşırsa, size ulaştı mı? Onda da faziletli bir müjde varsa, tamam. O kişi de ona iman ederek, vaat edilen müjdeyi tasdik ederek, ben buna amel ediyorum, Allah Teala bana bu müjdeyi verir, Rabbim ecrimi zayi etmez. Bu büyük alimlerden bize nakledildi, onlar yalan söylemez, yanlış yazmaz diye iman etti. Kendisi kaynak araştırması yapacak kadar bir ilmi yok sizin. Hanginiz şimdi kaynak araştırması yapabilecek ilme sahipsiniz yani? Peki, bu durumda eğer diyor o hadis veyahut o rivayet, o ve vaat edilen müjde o şekilde olmasa da ve inkânellezî haddesehu kâzibâ, ona rivayet yapan yalancı biri olsa da, öyle adam sana Abdülkadir Geylani hoş yalancı olacak hali yok da, şimdi birisi sana söyledi. Adam da yalancı bir adamdı, bir şey de kattı karıştırdı belki. Misal, doğrudan nakledemedi mesela. Ona anlatan yalancı olsa da, hatta ne buyuruyor biliyor musun? Ahmed İbni Hanbel'de bu bak. Ahmed İbni Hanbel'in müsnedinden okuyorum bak. Ve in lem ekun kultuhu. Ben onu söylememiş olsam da, namaz mı, abdest mi, oruç mu, amel salih mi, faziletli bir amelse, İslam'ın teşvik ettiği, nafile namazı bütün ayet hadis teşvik etmiyor mu? Kulüvallah okumanın faziletini teşvik etmiyor mu? İnne anzelna okumanın sevabı yok mu? E bu zaten belli bir şey. Adam sana içki içersen sevap kazanırsın demiyor ki aşağı. Meselede ne var? Meselede namaz var. Meselede oruç var. Ama öyle bir namazdan bahsediyor ki namazda iki tane rükû var. Hoppala, iki rükûlu namaz olmaz. O uymadı şimdi. Veya dedi ki her rekatta üç secde yapacağım. E üç secdeli namaz İslam'da yok. Anladın mı şimdi? Oruç tutman çok sevabı var. Anlattı anlattı. Ne gün tutacaksın? Ramazan bayramının ilk günü. Lan Ramazan bayramının ilk günü haram ya. Siz o kadar bilmiyor musunuz ya? E biliyorsunuz. O kadar da cahil değilsiniz haşa. Sizi tenzih ederim. O zaman buyuruyor ki ben onu söylememiş olsam da, ona bildiren yalan söylemiş olsa da, hakikatte vakada bu rivayet sabit olmasa da, ben size söz veriyorum, açık çek veriyorum diyor Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allah ona o inanarak kıldığı namaza vaat edilen müjdeyi verecek.
Bu anahtarı size verdikten sonra Ahmed İbni Hanbel'in müsnedi ki Hasen'den aşağı rivayet yok, zayıf bile yok onda. Ahmed İbni Hanbel'de varsa, Ebu Ya'la'dar'da varsa, bütün hadis kaynaklarında bu müjde varsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurmuş oluyor? Şöyle buyurmuş oluyor. Namaz gibi, oruç gibi, zikir gibi ibadetlerden müjdeler duyduysanız bunu araştırmaya, taraştırmaya, karıştırmanın bir anlamı yok. Amel edin, amel edin, ibadet yapın, nafile ibadet yapın. Ne kadar fazla yaparsanız sâri'û fil hayrat, hayırlarda koşun, yarışın diyor. Anahtarı aldınız mı elinize şimdi? Ondan sonra ben zaten yalancı biri değilim. Değil mi şimdi? Abdülkadir Geylani yalancı biri değil haşa. İmam Gazali yalancı biri değil haşa. E onların da kitaplarını, İsmail Hakkı Ruhul Beyan sahibi yalancı biri mi haşa? Bu kadar yüzlerce binlerce alimin yazdığı bir şeyi ben size yazıyorsam, daha buna itiraz edenin, aa ne bileyim, usturanın ağzına sürülecek kadar aklı yok derdi Efendi Hazretleri. Ne demek onu ben tamam. Usturanın, hani berber usturanın ağzına bir şey sürüyormuş ya. Yani killetten kinaye, azlıktan kinaye. Fazla sürmüyorsun. Yani usturanın ağzına sürülecek kadar aklı yok. Öyle bir tabir kullanırdı Kaddesallahu aleyhi ve sellem. Onun için biz akılsızlardan olmayalım, cahillerden olmayalım. İki cihanda rezil olmayalım. Zengin gidelim ahirete. Ahirete zengin gidelim.